Hastalıktan değildi. Onlar sapkındı. Hastalık diğerlerinin uydurması. Kaçanlar da kurtuldum sanmasın. Er ya da geç onları da bulacaktır bu bela. Kumburgazlı ailesinin hüküm sürdüğü Hammat köyünde yüzü aşkın kişinin aynı anda ölümü halkı korkuttu. Köy tahliye edildi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam evlat.
Dayı.
Hayırdır bir soluklan hele.
Dayı buralarda senden başka keçi güden çoban var mıdır?
Yok, buraların tek keçi güden çobanı benim. Hayırdır, ne oldu?
Ama dün gece başka bir çoban vardı burada bu sürüyü güden.
Ah evlat ah. Hiç sorma başıma gelenleri. Her gece bu keçileri ahıra sokar, sabahına gelir buradan toplarım.
Nasıl yani?
Bak şu tepeyi görür müsün? Doğma büyüme buralıyım ben. Ama neler olduğunu ben de anlamadım. Buranın hırsızı da senin gibi yabancısı da pek fazla olmaz.
Dayı, şu geride bir köy vardı. Hammat mıydı neydi? Oradan bir kız istedik. Ama köy bana biraz tuhaf geldi. Kumburgazlı Murat'ın kızı mıymış neymiş?
Ne? Sen nelere bulaştın evlat? Bak benim köyüme git, kahveye git. Hocayı sor, senin derdinin tek çaresi o hocadır. Var git evlat yoluna. Gün çökmeden var git.
Bitu, heybete, kudrete luk. Ey kudretimizin hizmetkarları! Vakit yakın, zafer bizim! Zafer bizim! Zafer bizim!
Allah'ım, ne yaptım ben?
Ne istiyorsunuz?
Elden ayaktan düşüp bana muhtaç olmasını istiyorum.
Bu yola girerseniz siz de çevreniz de helak olacak. Göze alıyor musunuz? Emin misiniz?
Eminiz.
Hayırdır evlat?
Allah!
Bir sorun mu var?
Bir anda çıkınca korkuttun beni dayı. Anlamadım, bir anda durdu. Arızası da yoktu halbuki.
Arabaya geç. Çalıştır bakalım.
Tamam. Yok teş. Hayda. Nereye gitti bu adam ya?
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Köyünüzün hocasını arıyorum da nerede bulabilirim biliyor musun?
Hoca bu saatte evdedir. Gel ben seni götüreyim. Buralar sana emanet. Oğlum, ben çok yoruldum. Bak şurası. Hadi bana eyvallah.
Teşekkür ederim. Selamun aleyküm hocam. Müsaade var mı?
Kimsiniz?
Ben Gaffar hocam. Bir maruzatım vardı.
Buyurasın. Hoş gelmişsin.
Hoş buldum.
Uzun yoldan gelmişsin. Hele bir su iç de rahatla.
Teşekkür ederim.
Anlat bakalım. Ne derdin vardır senin?
Hocam nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama gördüklerim ve yaşadıklarım beni korkutuyor. Bana sizin yardım edebileceğinizi söylediler.
Estağfurullah. Allah yardım eder sana.